dokuzuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa yirmi beş Cevabı ise önce sorular yazıldı, daha sonra kitabın üzerinde çözülerek gösterildi. Önce sorular, hemen ardından ise cevaplar mevcuttur. dokuzuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa yirmi beş Cevabı. Sorular: günlük hayatta yeniden dirilmeyi çağrıştıran akli deliller neler olabilir? Örnekler veriniz. Cevap: Kışın gelmesi ölümü, baharın gelmesi dirilişi. Kışın ölen bitkilerin baharda yeniden yeşermesi. Uyumak bir çeşit ölmedir, sonra yeniden uyanma dirilmeyi çağrıştırır. Bebeğin doğumu. Tarlara ekilen buğdayın yeşermesi. Gündüzün gidişi gecenin gelişi ölüm, gündüzün tekrar gelmesi dirişi olabilir. Vücuttan kesilen tırnak, kıl, vesaire gibi şeylerin yerine yenilerinin çıkması. dokuzuncu Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa yirmi beş Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.